Evet arkadaşlar, bugün serbest vuruş videosu çekeceğiz.
Herkese merhaba.
Burak'tan başlıyor. Vurdu, olmadı bende. üç alan kazanıyor burada. Olur mu Burak?
Sonra penaltı üçte bitiyor ve
Aynen. Kazanan belli oluyor.
korner, en son korner.
Aynen, en son korner yapalım. Davis atamadı. Hala sıfır sıfır. Köşeye. Ah be. Olmadı. Oyuncu değiştiriyor Burak. Firmino'yu aldı. Atamaz. Atarım. Solu boş bıraktı, atarım. Aa, Ward-Prowse aldı oğlum tık diye ya. Ay çok iyi vurdu lan. Buradan ben de abanırım ha. Ay oğlum. Ne oluyor? Atamazsın. Araşluk. Dışarı. Biliyorum ya. Çok belli etti zaten nereye atacağını. Değil. bir sıfır Burak önde şu an. Burada Firmino değil. Apşu. Yok.
Ay tam da yerine geldi.
Bunda atamazmış. Olmadı. Bu atamaz. Biliyorum. Tam yeri, tam. Tam yeri. Aa! Olmadı. Atamaz. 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 Atamaz.
on sekiz metre yani.
Kornerden sonra final olarak da beraber ikimiz maç yapalım mı?
Olur.
Bir maç ben yapacağım, bir maç sen. Evet. Kim yener kim yenilirse o öyle. Gol. bir bir.
bir bir.
Atamayacak. Atamayacak. Saçma bir atış yapayım mı?
Sana bonus, hadi bakalım. Çevireceğim çünkü.
Davies'i alıyoruz burada. Bum.
Uy. İyi vurdu. Davies. Ay. İyi vurdu ha. Ne yapıyorum? Hocam hocam. Ne oluyor? Lan. Hayır. <laughs> Şükür. Hangisine denk gelirse. İkisini aynı anda bastım. Değil değil değil. Tam yeri tam tam. <clears throat> Biraz çok çok kötü vuruş yaptım ya. Biraz kötü oldu. Direkt böyle vuracağım. Ay oğlum niye direkt vuruyorum?
Hmm.
Direklerin lordu muyum neyim? Neyim ben ya? Atamaz. Kanka ne yaptın? Abim beş yıllık D L S prosu.
Tamam.
Gerçekten beş senedir oynuyor. Abartmayayım o kadar da üç sene vardır yani. Vuramadı. Hemen şuradan şöyle. Oo, iyi vurdum ha. İyi vurdum. İyi olsun olsun.
Lan kalecinin kim oluyor habere ya?
Barajdan geç. Biraz abanacağım burada. Firmino'nun tam yeri bura. Az vurdu. Atamaz ya. Hop. Aa, gol mü? Değil mi lan?
Şey üstten sekti. Şey üstte geldi.
Hiç bilmiyorum valla. Belki goldür. Atamaz. Bakmadan vuracağım.
Sen de bakmadan vurdu. Yiyorsa. Oo, iyi vurdun lan.
Ben bundan sonra bakmadan vuracağım.
Ben de atarım. Gol, bakmadan attım lan.
Abi kalecinin üstüne gidiyor ya.
Kötü vuracağım. <laughs> Oğlum kaleci yine tutamadı. Direğe vurdu. Gol. Aa, değil.
Yine aynı pozisyon gelsin.
Bu daha iyi oğlum. Sen atamıyorsun. <laughs> Ben de.
Şu sol yerdeki pozisyon gelsin ya.
Aa, oğlum ya barajda geçiremiyorum. Bundan sonra maç yapalım.
Aha.
Hiç maç yapmadık. Olur mu?
Okey.
Hiç penaltıya falan geçmiyor. Oo, gol iki bir.
iki iki.
iki iki mi? Aynen. Değil. Vur. Ben geliyorum. Gel. Sen de. Pardon geleceğim. Sen de sen de. Geleceğim.
Köfteler ya. Öylesine vuruyorum işte. Bu gol olursa. Bu değil demedim. Şimdi. Şimdi şuradan şöyle bir zıbanıyoruz. Olmuyor. Şuradan. Aha. Şöyle. Abi.
Geldim.
Oh my god. Al. Dur şunu da vurayım.
Gol attın mı hiç?
Yok.
Aynı pozisyon. Ay ayak dışı vuramıyor mu bunlar? Oğlum sen hiç basmıyorsun. <laughs> üç, üç, iki.
Ay.
Buradan vuracağım. Kötü vurdum.
Gol. Ay, üç üç. Ay vurdum. Bunu vur sonra maça geçelim. Olur mu?
Al.
Bunu da vurayım.
Şimdi maça geçiyoruz. Hokus pokus puf. Evet arkadaşlar, ışınlandık.
Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi maça geçiyoruz. Rakibimiz Sunderland. İlk maçı ben yapacağım, sonra Burak yapacak.
İyi. Kaybedersen bana bir tane dondurma.
Tamam lan.
Şaka şaka şaka, öyle bir şey yok. elli sekiz.
elli sekiz altın madalyamız var. Kalede Patterson, patlıcan.
O teknik direktör de sen misin?
Hmm. Tannane verdi Taygankov. Nereye attın lan? Açtı. Walker. Ah be, vuramadı.
İlk yarıyı sen, ilk yarıyı ben yapalım mı?
Olur. İkinci yarı olmaz. Firmino ay ay. Atıyorum lan. Pickford. Burada ay da oğlum ya. Çok kaçırıyorum. Patterson. Ballard. Ah, kesti. Gol. bir sıfır.
Sen bir gol attın, bakalım ben kaç gol atacağım.
Aynen. Şu an birbirimizle senle rakibiz gibi düşün. Tamam mı? İkinci yarı. Ah. Aç. Ah be ya.
Kurtlar F K.
Aynen. Beğenemedim mi?
Ben.
Ne faul ya?
Hocam haksızlık yapıyorsunuz hocam.
Şike var şike.
Omuz. Sadece şu. Değdi.
Ben Rahman alamadı ya. Patlıcan. Ver Clark.
Patlıcan dolması.
Ne? Clark.
Oh my god, gol yiyeceğiz. Ha, aynen kanka, oradan aynen.
Yok yok olmaz. Aynen oradan yiyelim değil mi? Haydi bakayım kontra atak.
Hangisiyle koşuyoruz?
Koşma yok ya oğlum bunda.
Ha tamam.
Gol. iki sıfır. Ben bu maçta bir on iki sıfır yenmiştim. Bu arada ligde birinciyiz.
Hmm.
Hı hı. İkinci de olabilir.
Bravo kıçıma. Kaç dakika kaldı? Az kalmış.
Hızlı gidiyor yönde. Hayır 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 hayır. Hmm. Çok kötü vurdu. Ne yapıyorsun?
Göremiyorum.
İlk yarı bitti. Dur.
Ha, bende ya.
Dur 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 dur.
Evet arkadaşlar, devam.
Dur. Hadi ikinci yarıya başlıyoruz. Sen konuş şimdi, ben konuş. Oyuncu ismi söylesene oğlum. Aynen orta sahadan gol. Attım.
Ben FIFA oynuyorum o yüzden.
Ben FIFA oynamıyorum ya.
Hayır. Al ya onu al.
Biraz kolaydı. Ben ilk gol attım, bakalım sen kaç gol atacaksın. <coughs> Hadi bakalım. Atamayacak.
Hay Allah'ım ya.
Orası bizim kale. Bizim kaleciyi atamazlar. Bazen kötü oluyor da.
Ben neredeyim?
Yedik. iki bir. Şu an sende bir sıfır gibi düşün. Şu an sen yeniliyorsun ikinci yarıda.
Allah'ım ya. FIFA ile haberi karıştırıyorum ya.
<laughs>
FIFA'da da A koşu olduğu için.
Hadi oyna oyna. Bunda koşu yok. Bunda koşu yok. B ile sende top yokken baskı yapabilirsin.
Al artık.
Alacağım mı artık?
Çalışır.
Atamayacaksın, atamayacaksın. Atarsan sana yüz T L. Şaka yaptım oğlum. yüz T L'yi verir miyim ben sana?
Vermez mi?
Vermem. Niye vereyim oğlum? Zor durumda kalsam veririm.
Adam.
elli lira falan.
Adam.
Sağ ol kardeş.
Allah'ım Allah'ım. Hmm. Ya koşu yok ya, çok zorlanıyorum.
Ve bir sıfır yenildin kardeş.
Pı.
Tamam mı?
Dizini gösterme lütfen. <laughs>
<laughs> Seni parmağını gösterme lütfen.
Hadi görüşürüz. Videoyu ben kapatıyorum. Nereden kapanıyor?
Şula şula.